Dönsen. Evet, burada yazıyor bakın. Atatürk Ana Evi yazıyor. Çok güzel. Çok güzel bir yere geldik ya.
Dem Streckenverlauf neun Kilometer folgen.
Biraz yolları çekeyim size. Bakın bu şekilde. Kocacık Köyü'ne giriş e, yolu bu şekilde. Ha, yükselti ama düşüyor. Sağ tarafta Ohrid Gölü var. Yok, burası mı o Ohrid Gölü? Ben de anlamadım ya. Neyse böyle gidi bakın. Çok böyle e, rampalı bir yer burası. Neresi? Görence Köyü burası. Nerelere ev yapmışlar, nerelere köy yapmışlar. Şu manzaraya bakalım, bakar mısın bu manzaraya? Harika bir manzarası var.
Guten Tag.
Merhaba. Ha, girin bakalım içeri. <gasps> Burada bir sürü şap da var ya, gördünüz mü? <laughs> Evet. Çok harika özel bir yere geldik. Şimdi müzenin kapısını açacak bize görevli arkadaşımız.
Buyurun.
Evet, teşekkürler, yorduk seni buraya kadar. <laughs>
Değil abi.
Wow.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin ana evi olarak inşa edilmiş burası.
Ja, schon.
Müzenin içi bu şekilde.
Ee, burası birinci ev, akraba evi olarak. Yukarıda gördüğünüz ev ikinci ev. Yani Atatürk'ümüzün babasının doğup büyüdüğü ev. Burada bulunan eşyalar evin kazıntılarına bulunan orijinal eşyalar.
Hı hı.
Evin yıkılmadan önceki hali işte birinci ve ikinci ev olmak üzere işte karşıda gördüğünüz resimdeki gibi. Bunlar o dönemlerde kullanılan bazı mutfak eşyaları, eskiye ait mutfak eşyaları. Karşınızda gördüğünüz soy ağacı Atatürk'ümüzün soy ağacı. Zaten hepsi için teker teker birer oda hazırlanmıştır evde.
Hı hı.
Yörüklerin doğudaki Makedonya'da yaşayan Türk Yörüklerinin kıyafetleri.
Siz şimdi Yörük mü oluyorsunuz burada yaşayanlar?
Yörük Türkleriyiz biz.
Ben de Yörüyüm.
Evet, Konya, Karaman ve Aydın Söke'den.
Bize Balıkesir Yörüyüm ben de.
Evet. Ve son olarak gördüğünüz şu resimler Makedonya'da Osmanlı'dan kalan bazı eserlerimiz.
Eserler.
Ee, babasının doğup büyüdüğü ev. Burada ikinci ev dediğimiz Atatürk'ümüzün Ali Rıza Bey Efendi'nin e, doğup büyüdüğü ve yaşadığı ev.
Ha, Ali Rıza Efendi doğduğu ev.
Evet.
Peki burada köyde akrabaları var mı?
Akrabaları yok, o dönemlerde büyük göçler olmuştu.
Hı?
Elektrikler yok. Biraz sıkıntılar var abla yani.
Ha,
İşte burada o dönemde Osmanlı'dan kalan eski evlere ait resimler.
Nein, oben hier.
Hı?
Lass den Buschen, Buschen an.
Bu şimdi bu buradaki köyler Konya'dan mı gelmişler buraya?
Ee, burada yüzde yetmişi Konya, Karaman ve yüzde otuzluk bir kısım Aydın Söke.
Konya Karaman. Aydın, yani Aydın, Söke, Balıkesir falan çok fazla yörük var.
Evet.
Ne zaman geldiğinizi falan hiç biliyor musun?
Bu Osmanlı döneminde işte o dönemlerde devşirme bin üç yüzlerden daha önce.
Hangi?
Zaten bin üç yüzlerde Üsküp ilk önce fethediliyor Osmanlı döneminden sonra işte oradan daha önce geldiği söyleniyor.
Hı hı.
Aileler işte yerleştirilip buraların Türkleştirilmesi için yukarıya devam edelim.
Hiç Konya'ya falan gittin mi?
Ben Konya'ya gitmedim ama Türkiye'ye gittim.
Geziyor musun?
Başka yerlerinde bulundum yani.
Türkiye'de akraban var mı?
Var var. Buradan göç edenler İzmit, Adapazarı, Sakarya.
Ha, orada oturuyorlar.
Tamamen e, buradan o dönemlerde göç edenler tamamen Adapazarı'na göç etmişler. Yani Adapazarı'nda Kocacık dersen kesin bir kişi, üç kişiden biri Kocacıklı çıkar.
Çıkar. <laughs>
Wow.
Burada Ali Rıza Beyefendi ve Zübeyde Hanım'a ait bir oda. Ali Rıza Beyefendi bizim yöresel damatlık o dönemlere ait. Zübeyde Hanım da yöresel gelinliklerle hala günümüzde bu elbiseler bizde düğünlerde,
Hı.
Hı hı.
bayramlarda kullanılmaktadır.
Çok güzel.
Ama Zübeyde Ana e, bu köyden değil değil mi?
Bu evet değil. Atatürk'ümüzün babası buradan on sekiz yaşında göç eder Selanik'e. O dönemlerde Selanik işte biliyorsun Osmanlı altında Gümrük Müdürlüğü'nde çalışmak için ve Zübeyde Hanım'la Selanik'te tanışırlar.
Hı hı. Evet.
Ve orada yaşamaya devam ederler.
Bakayım gel buraya oraya gitme.
Es geht noch weiter.
Ne kadar meraklısı bu böyle evlere falan çok meraklı.
Çok merak. Burası çocuk odası. Buraya gel, buraya, buraya.
Buraya buraya.
Burası çocuk odası. İşte Atatürk'ümüze ve kız kardeşim Makbule'ye ait bir oda.
Kinderzimmer bak.
Atatürk'ümüz işte topaç oyunuyla Ata Makbule'de bebeklerle oynarken o dönemlere ait bizim yöresel çocuk kıyafetleri.
Aa, çok. Bak, die haben auch Kostüme.
Hadi oraya geçin şöyle ben bir resim çekeyim sizi.
Geht mal dahin. Buraya gel.
Bak orada çocuklar var çünkü orada. Bana dön, bana dön.
Ha, şöyle dön. Bak babaya dön.
Dafi sen dön bana.
Sen de buraya dön. İkiniz. Şöyle durun. Ha.
Hani sana geç onun arkasına Enes.
Mädchenle Junge. Geç.
Hadi şimdi bana bakın beraber.
Kuku.
Çekiyorum. Çektim.
Aferin. Guck, Mädchen orada Puppey'den spielen yapıyor, ne?
Ya korkma.
Pupesini görüyor musun?
Hı hı.
Bebeği seninkine de benzemez.
Kann man auch da hoch?
Heh, yukarı diyor sana. Türkçe anlıyor da bazı böyle şey Almanca geri cevap veriyor.
Evet, Türkçe fazla konuşun ki Türkçe anlasın.
Zaten şimdi Türkiye'de akrabaları giderse bol bol Türkçe.
Sonra bizim nesil, bizde de böyle gurbetçiler var Almanya'da, İtalya'da. İşte yeni nesiller İtalyanca ve aralarında Almanca konuşmaya başlarlar. Yani dilimizi kaybedeceğiz.
Yok kaybetmeyiz de e, ama sonuçta Almanca ve İtalyanca önemli zaten o ülkede yaşıyorlarsa.
De ama daha ama o onu öğrenecekler zaten, okul okudukları için, yaşadıkları zaten öğrenecekler ama tabii ki.
Çünkü o dille para kazanacaklar bize. O yüzden önemli.
Ama Türkçeyi de unutmamak lazım.
Yok yok unutmuyoruz ya.
Yok yok.
Türkçe düşünüp Türkçe yaşamamız lazım.
Evet.
Bak bizi buraya kadar geldiğimize göre,
Türk.
Evet, yok ben sizden şüphem yok ama aynı sorun yani bizde de var çocuklarda.
bunları gösterdiğimize göre. <laughs>
Benim mesela kardeşimin iki küçük çocuğu var. Aralarında İtalyanca konuşuyor yani çok zoruma gidiyor. Yani Türkçe konuşan ama şey o sözcüğü ben Türkçe bilmiyorum. Yani Türkçe düşünemiyorlar. İtalyanca düşünüyorlar.
Ha, o zaman demek konuşmuyorlar demek ki.
Ha.
Çünkü okulda hayır, e, Türk yani bizim buradan, şimdi bizim burada gurbetçilerimiz var İtalya'da ve Almanya'da.
Ne, yengem falan İtalyan mı?
Onlar orada e, para kazanıp işte yazın buraya dönüyorlar ama çocuklar hani bayağı okudukları için İtalyanca ve Almancayı bayağı ele ele Almanya'da olanlar hepsi aralarında Almanca konuşuyor.
Buraya geliyorlar.
Evet, aralarında Alman.
Oo.
Orası çok baskın yani.
<laughs> Yok, biz yine Türkçemizi konuşuyoruz yani.
Biz konuşuyoruz da yine ana hepsi.
<laughs> Yok çocuklar konuşmuyor. Büyükler tabii ki de Türkçeyi konuşuyorlar yani.
Aa, bizim çocuklar da konuşacak mecbur.
Yani çocukların da konuşması.
Şimdi zaten anlıyorlar şu an zaten onlar da.
Evet. İşte Atatürk'ümüzün dedesi Kızıl Kırmızı Hafız Ahmet Efendi kendi dedesi buranın hocası.
Hı hı.
Zamanında ilk Türk belediyesi burada Kocacık'taymış. Daha sonralar işte büyük göçler vermemize Adapazarı Sakarya'ya büyük göçler vermişizdir.
Nein.
Son olarak burası on hane kalmıştır ve oradan sonra işte tekrardan bu hale gelişmeye başlamıştır. Ama maalesef işte dediğim gibi yine halkımızın yüzde yetmişi gurbetçi maalesef.
Dışarıda.
Hm. Achtung.
Aber danach was
Ee, son olarak Ayşe Hanım.
Ja.
Ayşe Hanım da Son olarak Ayşe Hanım. Ayşe Hanım da Atatürk'ümüzün babaannesi. O da kendisi bizim yöresel yaşlılarımızın o dönemlerde giydiği kıyafetlerle, biliyorsun her şey yünden yapaydan yapıldığı için e, Ayşe Hanım da bir şey elinde eğirirken.
Hı hı.
Hala öyle giyiyorlar mı?
Hala günümüzde yaşlı kadınlarımız giyiniyor.
Giyiniyor.
Evet, çok güzel değil mi ya?
Hı. Burada fotos mu?
Tam geçin oraya, bir foto çekeyim ben size.
Hadi geçin bakayım, alles geç.
Şu sağdan geçin.
Dafin sen de geç.
Ama omayı ellemeyin. Geçin oraya.
Olmayı ellemek yok. Sadece orada durun. Bize bakın.
Biraz daha geçin şöyle arkaya geçin tam.
Ganz hinten. Hani biz bir Türkçe diyoruz, biz de böyle arada sırada Almanca içine atıyoruz. Hani biz alışkanlık.
<laughs> Alışkanlık yani, hayat alışkanlığı.
Ya şimdi çocukken bunlar Almanca öğrenmeleri gerekiyor ilk
Çünkü
Evet.
önce. Çünkü okulda gerekli.
çok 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 zorluk çekiyorlar okulda.
Ondan sonra Türkçe öğreniyorlar zaten bizim evde de. Evet, harika bir yermiş ya.
Çünkü hemen şey diyorlar yani Almanca
Hadi bakalım herkes sırasıyla alsın.
hani o kadar yani böyle milyonlarla şey yok mu?
<laughs> Olsun, yavaştan da küçükten olur o bazı şeyler.
Çok güzel ya.
Yani şey yapma.
yirmi otuz bin kişileri var yani.
Oho.
Ja, diese jetzt leider weg, oder?
Evet, o kadar özel bir yere geldik, ziyaret ettik ki. Mükemmel bir yerdi burası. Mustafa Kemal Atatürk'ün dedesinin yaşadığı, doğduğu köy burası, Kocacık Köyü. Ve Kocacık Köyü Kuzey Makedonya.
Bebekler siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi çok güzel bir yere geldik. Teşekkürler birisi.
Evet, bitte schön, bitte schön. Super, zweihundert, zweihundert.
Evet, camili bir köye daha geldik yine. Bizim Konya'dan ve o bölgeden buralara göç eden insanların kurduğu köyler buraları.